Tamam ablacığım, kendine çok dikkat et, tamam mı? Bak Yeşim de burada, selam söylüyor, çok öpüyormuş. Tamam, görüşürüz. Beni sakın habersiz bırakma, tamam mı? Hadi öptüm, bay bay. Başlamış oradaki hastaneye.
Hmm.
Orada tek başına ne yapacak ki?
Leyloş. Ay. Yapma böyle ya. Bak iyiymiş işte. Hem burada olsa daha mı iyi olurdu sanki? Deniz'le olamadılar işte.
Doğru söylüyorsun. Senle Çınar gibi olamadılar, evet. Bak siz ne güzel kavuştunuz birbirinize.
Biz pek kavuştuk denmez aslında.
Nasıl yani?
Şey yani. Ee, şey işte ya.
Hiç mi? Olmadı mı? Allah Allah.
Ay o da beni kaçırmasaydı canım. Leyloş ya. Ay benim çok mutsuz bir evliliğim var ha. Çok mutsuz yani.
Hani mutluydun Zilli? Sen dur. Ha ben bunu büyük Aras'a ispatlarım, o da gelir seni alır.
Bugün dedenin yanında mutluyum dedin. Gitmek istemiyorum dedin.
Yapma. Olması gerekenden başka bir şey demedim. Al bunu yere ser, sırtın acımasın.
Yeşim bu ne duda?
Battaniye canım. Yatak niyetine.
Uy, ha benim uşağımı yerde yatıracak. He mi? Vay Zilli vay.
Kocaman yatak var, ben niye yerde yatıyorum da?
Ha büyük Aras bunu görse ne der acaba?
Yeşim, bu daha böyle ne kadar sürecek ya?
Çınar, senin uykun yok mu ya? Uyusana sen. Yatsana oraya.
Acaba bu nasıl fotoğraf çeker?
Ya Yeşim ben burada uyuyamıyorum ya.
Ay ne yapayım Çınar? Ben ninni mi söyleyeyim sana şimdi ya?
Geç sen dalganı geç. Kendin kocaman yatakta yat. Beni yerde yatır. Geç sen dalganı kara kız geç. Haydi. Lan! Oha Yeşim ne oluyor?
Şşt, çek kolunu ayağını in üstünden.
Ay ne yapıyorsunuz ya? Bu adam benim kocam değil mi?
Oy kocası.
He, doğru söylüyor. Kocası değil mi? Öpeyim mi şimdi karımı gözünün önünde senin ha? O zaman orada dur babaanne.
Ay Çınar!
Edepsiz uşak.
Bir tane öpeyim ya.
Çınar! Çınar ya! Hayır.
Ya görsün görmedim.
Çınar! Hayır! Ya Çınar!
Bir tane öpeyim ya.
Ya! Ya!
Bir tane öpeyim.
Çek onu.
Lan! Ver lan telefonu!
Ha.
Ver lan telefonu! Ne telefonu ya? Bunu mu istiyorsun? Gel, gel.
Nerede, nerede?
Gel bunu mu istiyorsun?
Yok.
Gel gel. Gel.
Bana bak, gel, gel, bana dersen.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.